Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ne oynuyoruz? Stumble Guys oynuyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi benim en iyi oynadığım harita tam olarak bu. Block Dash haritası çok iyi, üçlü turnuva. Hayranların favorisi diye bir harita varmış. Girelim ona. Biraz da müziği mi açsam ya? Oyunun müziği. Neyse devam. Şöyle. Yıldırım. Kendi gücümü göstereceğim. Burada Mbappe diye biri var. <gasps> Mbappe'miş. <laughs> Ağlayacağım. Kazandım. Son anda kazandım. Havada kazandım arkadaşlar. Havada kazanmayı ilk beceren kişi ben olabilirim. Havada kazandım, öleceğim sanmıştım. Yeni ele girecektim. Neyse devam, pek abartmayak. Lazer deş yerli yorum numarası. Ama yine aynı harita. Aha, geçiyor. <gasps> Lazer deş. Lazer deş unutmuşum. Ama neyse ki iyi oynuyorum oyunu. Yine aynı anda bir. Yes. Hayalet işim bitti kardeş. Şu hayaletimsi şey şu. Bak şu şuradaki özel karakter var, şu hayalet. Şu Noel hayaletin hayaletin işi bitti. Mbappe seni de bitireceğim kardeş. Hayır bu zor olarak çıktı. Hayır ya ben onu da çok iyiyim. Şaka şaka. Çok kötüyüm oğlum. Emir Pro Emir Promen on altı. Mükemmelsin kardeşim, eyvallah. Ee, ismini kutlarız. İsmini kendim buldu kesinlikle.
İsmini ben bile düşünemezdim be. Neyse ismini bir kenara bırakalım. Havalı ismini. Niye emoji atıyorum? Rastgele at emoji atıyorum arkadaşlar. Hoşuma gidiyor. Kazanacağım bu ele. Ebap. Ay Ebap öldü mü be? Özel karakterin gücünü gösteremedi o. Tamam. Ah! Ay. Birazcık sinirlendim. İnanamıyorum, inanamıyorum. Oyucuk. Tabii mister Beast'i bırakmam oğlum. Girdik. Tetris Stumble. Düşme. Oyunun amacı düş. Ya bu bilgiyi versem bilemezdim ben. Oyunun amacı düşmek sanıyordum ben bu arada. Arkadaşımın oyunun amacını çok iyi anlamış benim gibi. Bak aynen düşeceğim. <gasps> Yes, yine havada kazandım. Hayır, U F O'lar beni alamaz. Hayır. Ben U F O'lardan kaçarım. Amacımız ne ki? U F O'lara yakalanmamak mı amacımız? Ha, amacımız U F O'lara yakalanmamak. Yakalanırsak ne oluyor? Ah! Evet, ben sana bırakamadım ki. Aa! Bilmiyordum ondan oyunu. İlk defa girdim ben oyuna, bilmiyordum. Tekrar gireceğim, kazanacağım. Tekrar gireyim, yapabilirim. Tekrar gireceğim, gir. Bu sefer direkt gireceğim. Burada şimdi ödüller alalım. Burada haritalar birinci tur, ikinci tur, üçüncü tur. Tam lazer değiş, tamam oyna dedik. Hadi oyna. Devam.
Herkese samimi yaklaşacak. Hay mesajımızda mükemmel samimilik. Gülen yüz mesajımızda daha da samimilik. Şöyle gösterelim. Um, Hank, Happy Thanks, Giving şeyimizi de gösterelim. Of, altın mister Beast'ler. Ben de mahkum oldum. Öyle hava mı atıyorsun ya? Of, çok iyi bir hava atıyorsun. Bana ben havasızdım, bana hava getireyim sen. <gasps> Ben hava atmaya çalışırken geliyor da ona niye hava atmaya çalışırken gelmiyor? Wee! Bir hava atmaya çalışıyoruz ya. <laughs> Ay çocuk sonunda düştü. Kardeşim, akciğer şurubu geçireyim mi? Şu ne diyorum? Akciğer şurubu geçireyim mi dedim. Getireyim mi diyecektim. Hop havalı hareket.
Senin kafanı sikeyim.
Who let the dogs out? Who let the dogs out?
Hareket yapacağız dedik. Geçeme, gelem yapamadık. Burada nerede? Ah şu bak şu. Bak şurada video yazıyor ya, orası. Hayır, lazer trajer diye bir şey gel. Of, biri elendi direkt.
Başka bir kişi daha elensin. Bak adamın yere atıyor. Bir kişi daha elendi. Bir kişi daha. Ne oluyor? Bana niye yumruk atıyor? Hapiste kaldım yetmezmiş gibi mister Beast'e yumruk atıyor. Bu ceza. Bak adam adamın olduğu yerden tak diye lazer çıktı. Tamam hadi son tura geçebilirim, son tura. Oyunun amacı ne? Ben öndeyim. Sona varmak galiba oyunun amacı. Ha, gemiyi kurtarmak. Ben gemiyi ben kontrol ederim. Gemi kontrol edilmiyor. Aa! Dikkat edin. Ee, yer yere tutunun. Buzdağına çarpacağız. Cıkırt. Lan. Gemiyi terk et. Ettim. Lan. Lan burada niye köpek balığı var? Ah, ah! Gel kanka gel gel. Ay seni. Lan niye batırıyorsun bunları? Ah! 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 Arkadaşlar devam ediyoruz. Konuşmadığıma bakmayın. Konsantrasyon bu. Eymen Güney. Mükemmel isim kardeşim. Çiçek gibi kardeş, çiçek gibi çocuksun ha. Bak çiçek gibi çocuk ee, suyu görünce dayanamadı. <laughs> Kestirmeleri unuttuk. Kestirmeleri unuttuk oyunda. Hui. Oyunda kestirmeleri unuttuk be. Şuradan yukarı atlarsam kestirme yaptık. Tamam. Şöyle ay. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hui. Tamamdır. Ne çıktı? Bu oyunda ilk çıkan harita değil mi? Yazın arkadaşlar. Bu oyun, e, bu e, bu elin ilk çıkan haritası değil mi? Yazın. Yazın. Yazın.
Yani oyunun ilk çıkan haritası derken yani bana ilk çıkan, yani bu elle ilk çıkan harita. Diyorum. Hadi Eymen Güney. Helal olsun Eymen Güney. Helal olsun. Bak çiçek gibi çocuk. Hadi baş devam. Hadi çıkartalım. Pompayı niye patlatıyorsunuz? Adamlara gıcık olsun, gıcıklık olsun diye tabii ki de. Oha! Bana köpek balığı attılar. Tabi tabi o kadar şey yaptık. Abi şey mı? Anladık anladık anladık. Bak böyle sona kadar gelirim. Bak böyle sona kadar geleceğim. Geleceğim. Ne oldu? Ama diğer eller de var. Hoş. Altı dört tuşu neredeydi? Bu lazer de işte doğru. Yok yok yok. Uf, hareket kes. Tüm hele bu oyun bu burada kimin evet. Tüm oyuna burada kimin patron olduğunu göstereceğim. Evet, burada patron ki.
Çok iyi gidiyoruz. Hadi. Hadi yapabiliriz arkadaşlar. Bana inandığınız için teşekkürler. Teşekkürler. Thank you. Lazer deşe geldik. Düşme. Tamam, teşekkür ederim. Ben şu oyunun şu olduğunu tamam, güzel esprilerle vaktimi bozamam. <coughs> İki tane altın Mirbeast. Mirbi. mister Beast. We. Thank you very much. Hop. Odam benim üstüme çıktı az önce. Ben şimdi burayı nasıl geçeyim? Böyle geçeyim. Yes, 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 yes. Aha, zor yere geldik. Block Dash Legendary. Legendary, Legendary. Biz destansıyız. Legendary altta kardeş. Legendary altta mıydı acaba? Yok, Legendary üstteymiş. Pardon. Ama altta değil, altta altta. Legendary altta. Biz üstteyiz. Neyse, devam. Hop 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 hop. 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 Bir zor bir şey çıkar. Belki o kolaymış. Hop hop. Ee. Allah'ım arkadaşlar. Hop hop. Vallahi bir şey diye çok korktum ha. Hop hop. Bana bir el daha şans verdiğin için teşekkürler. Bunu yani yani şöyle değişik değişik hareketlerle yapacağım. Böyle değer, böyle değerlendireceğim. Tamam, beş. Hop hop.
Hop. Hop. Gördünüz değil mi hareketleri? Dünyanın en iyi hareketleri ha. Evet biliyorum bence de. Dünyanın en iyi hareketleri. Ah, ah, hayır.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitti.
Evet arkadaşlar, istemeyerek söylüyorum. Bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça